Til Rifet'te hastane bombalandı. Değerli izleyenler, Türk devleti Rojava yönelik saldırılarına aralıksız olarak devam ediyor. Son 2 haftada özellikle ve seçimin hemen ardından şu ana kadar onlarca bölgeyi bombaladı Türk devleti. Türkiye ve bağlı gruplar Rojava'nın Şehba, Rojava'da Şehba'nın Til Rifet ilçesinde bulunan hastaneyi bugün bombaladı. Havar Haber Ajansı da yer alan bu habere göre bu bombardımanda ölü ve yaralılar var ama an itibariyle de ben tekrar yenileyebilirim. Ajanslara yansıyan bir şey varsa onu hemen sizlerle paylaşayım. Çünkü ölü ve yaralı hakkında bir bilgi paylaşılmamıştı değerli izleyenler. Evet, 4 kişinin yaralandığı bilgisi var ve ondan sonra da bir güncelleme yok değerli izleyenler. Umarım ki yaşamını kaybedenler olmamıştır ama hastaneye ilişkin hastanenin bombardıman nasıl bombalandığı ve sonrasındaki görüntüler de sosyal medyada paylaşıldı, onu söyleyelim. Şimdi değerli izleyenler, Türk Devleti Rojnews'in haberine göre yine savaş uçaklarıyla bugün Amediye'nin Guhzeri köyü kırsalını da bombaladı. Bombardımanın sonuçlarına dair oradan da herhangi bir bilgi şu ana kadar paylaşılmadı. Evet, YAT isminde Rojava'da özel birlik, YPG'ye bağlı özel birlik, Kürdistan Bölgesel Yönetimi Terörle Mücadele Kurumu ve Uluslararası Koalisyon Güçlerinin işbirliğiyle iki DAEŞ çetesini yakaladığını ve üst düzey DAEŞ çetesini yakaladığını duyurdu. Değerli izleyenler, YPG Civan Oso adlı savaşçısının ve iki yurttaşın 14 Haziran'daki siyasi saldırısında yaşamını yitirdiğini bugün açıkladı. O saldırıya ilişkin de bir açıklama yapılmamıştı. 2 gün önceki siyasi saldırısı sonucu. Şimdi İran güçlerinin Koselan'ı sivillere yasaklayarak yüzlerce asker ve zırhlı araçlarla bir operasyon başlattığını belirten Doğu Kürdistan Savunma Birliği Komutanlığı YRK 13 Haziran ve 14 Haziran günleri İran ordusu ile YRK güçleri arasında çatışmalar yaşandığını duyurdu. Bu ilginç bir gelişme ve YRK'nin İran'la çatışmaya girmesi bölgede yeni bir durumun ortaya çıkmasına sebep olabilir. Çünkü bugüne kadar İran Güney Kürdistan'da bulunan birçok partiyi bombalamış, tehdit etmişti. Birazdan o habere geleceğim. Güney Kürdistan hükümeti de çok talihsiz bir karar almış eğer o haber doğruysa. O yüzden İran orada çok ciddi şeytani planlarını devreye sokmak üzere. Şimdi değerli izleyenler, başka bir haberle devam ediyoruz. Demokratik Suriye güçlerinden Türk devletinin saldırılarına ilişkin bir açıklama yapıldı bugün. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanlığı güçlerinin bölgeyi ve bileşenlerini korumaya ve güvenli bir bölge inşa etmeye kararlı olduğunu açıkladı.
Evet, açıklamada işgalci Türk devletinin güçlerimize yönelik saldırılarının amacı ulusal güçlerin zayıflatılmasıdır. Artık tüm Suriyeli taraflarda güçlerimizin zayıflatılma amacının Suriye'nin farklı bölgelerinin işgal edilmesi için olduğunu biliyor ve o yüzden Türk devletine karşı kendi halkımızı ve kazanımlarımızı sonuna kadar koruyacağımızı açıklıyoruz açıklamasında bulundular. Şimdi Güney Kürdistan'la ilgili çok ciddi bir iddia var. Bu çok kötü bir haber değerli izleyenler. Neden? Amerikan Sesi Radyosu'na konuştu. Komala Partisi'nin bir yetkilisi. Kürdistan Bölgesi Güvenlik Teşkilatı Başkanı 2 gün önce Doğu Kürdistanlı parti temsilcileriyle bir araya geldi. Hewlêr yönetimi bize artık koruma sağlamayacağını ve silahları bırakmamızı istedi. Bu hakikaten de Kürtler için yüz karası eğer bu doğruysa. Hewlêr yönetimi bize Süleymaniye'de bir, Erbil'de iki kampın 6 ay içinde inşa edileceğini ve orada barınmamız gerektiğini söyledi. Bu kararı kabul etmediğimizi, dağlara dönüp İran'a karşı gerilla mücadelemize devam edeceğimizi Kürdistan yönetimine aktardık diye bir açıklamada bulundu. Tahran yönetimi son bir yıldır Kürdistan yönetimine Doğu Kürdistanlı partileri silahsızlandırmasını istiyor. İnşa edilecek kampların güvenliği ve denetiminin de Irak ordusu tarafından sağlanmasını istiyor. Yani Rojhelat'ta, İran Kürdistan'ında mücadele veren işte YNK'ye bağlı partiler var, KDP'ye bağlı partiler var, değil mi? İşte YRK var. Şimdi resmen Güney Kürdistan onlara silah bırakın demiş. Onları bir kampa toplayacaklar Süleymaniye'de ve Hewler'de, Erbil'de pardon, Süleymaniye'de bir kamp ve Erbil'de iki kamp olmak üzere bunları götürecekler, cezaevine koyacaklar, etrafını saracaklar, silahlarını elinde alacaklar ve o İran'daki mücadeleyi de tamamen bitirecekler. Yani KDP'nin şu andaki planı bu. Çünkü İran KDP'yi tehdit etmişti. Bir iki de bomba atmıştı bazı bölgelere. Ondan sonra KDP böyle diz çöktü. Yani İran'da olası bir kazanımın önünü de böylece Güney Kürdistan hükümeti bu korkaklığıyla o partileri silahsızlandırarak, silah bıraktırarak mücadelelerini bitirmiş oluyor. Şimdi değerli izleyenler, aslında bütün hepimizin bilmesi gereken ve örnek alması gereken, örnek derken aslında örnekten ziyade bunu herkese anlatmamız gereken bazı bilgiler. Ajanlık dayatmalarıyla ilgili.
Bakın, İnsan Hakları Derneği bir rapor yayınladı değerli izleyenler. Sadece 2015 ve 2021 yıllarını kapsayan 7 yıllık süreç içerisinde çoğunluğu Kürt 952 kişi ajanlaştırma dayatmasına maruz bırakıldığını açıkladı. Resmi rakamlara göre söylüyoruz. Yani İHD'ye yansıyan rakamlardan bahsediyoruz. 2022 ve 2023'e ait veriler bulunmasa bile, yani içerisinde olmasa bile basına yansıdığı kadarıyla biz yüzlerce kişi daha bu rapora ekleyebiliriz. Şimdi yol ve yöntemler neymiş? Kısaca bir ona bakalım. Bu çok önemli değerli izleyenler. Ajanlık teklifi için özellikle gençleri ve kadınları seçen polis, ajanlık teklif edilenlerin anlatımlarına göre kişilere yönelik farklı yollar çiziyormuş. Kendilerine ajanlık teklif edilen kişilerle yaptığımız görüşmede polisin izlediği yollar şöyle sıralandı diye ANF bir detaylı bir haber paylaştı değerli izleyenler. Ve aynen şu yöntemlerle ajanlaştırıyorlar. 1. Para teklif ediliyor. İşsiz ise iş ve ev bulunuyor. Kadın ise cinsel istismara maruz bırakılıp bu istismarın görüntülerinin her yerde yayınlanması ile tehdit ediliyor. Düzenli bir para akışının olacağı vaat ediliyor. Aile sorunları kullanılıyor. Aile üzerinden tehdit ediliyor. Tutuklanmak, yıllarca cezaevinde yatmakla tehdit ediliyor. Kişiyle yoz bir ilişki düzeyi kurulup sonrasında bu yoz ilişki üzerinden tehdit ediliyor. Öğrenci ise okulunu bitirdikten sonra iş vaat ediliyor. Düzenli bir gelir teklif ediliyor. Buna benzer yöntemlerle maalesef Kürdistan'da ajanlaştırma politikası son yıllarda almış başını gidiyor. Umarım bütün aileler, bütün gençler, herkes sizler de bu konuda tabii ki genç yaşlı bakmıyorlar. Yani ajan olabilecek, sizi yokluyorlar önceden. O yoklamalar sonucunda ya korkutma ya para vesaire ya da işte demin dile getirdim o tuzaklardan yola çıkarak sizi ajanlaştırıyorlar. Maalesef bu da devletin bir politikası haline gelmiş Kürtlere karşı özellikle. Ben bu arada bir şey soracağım size arkadaşlar. Evet, ben bir şey soracağım. TOG arabasından haberi olan var mı? TOG. Bana bir TOG lazım arkadaşlar. Ben ısmarlamak istiyorum. TOG arabası nerede ısmarlayabilirim? Var mı Türkiye'de? Seçimden önce vardı. Tur atıyorlardı da seçimden sonra gören yok. Yani TOG varsa ben bir TOG ısmarlamak istiyorum. Türkiye'den buraya ısmarlamak istiyorum. Varsa var mı arkadaşlar? Öyle bir bildiğiniz yer falan var mı?
Bu arada bu gazeteci Can Ataklı bir iddiada bulundu. TOGG'la ilgili diyor ki Gemlik'te sadece otomobillerin geldiği bir limana her gün İtalya'dan TOGG geliyormuş. Çünkü fabrikası İtalya'da. Arabalar geldiğinde önlerini bantlarla kapatıyorlar. TOGG'ları getiren gemi geldiğinde sivil uzman ekipleri gelip kameraları kapatıyormuş. Benim bildiğim, biz de görüyoruz yollarda tırlar, arabalar falan taşıyor ya. Tam tersine arabaların reklamı olsun diye böyle açık, kimse bantlamıyor arabaların önünü falan. Demek ki neymiş? İtalya'ya git heval adam, sadece orada var. Latif Demir diyor. Vallahi tamam, İtalya'ya gideceğim zaten önümüzdeki ay. Orada alırız bir tane. TOGG yok mu yani? Yalan mı söylediler yani? Şimdi ha, TOGG yok, aç varmış. Doğru, doğru. Peki. Peki. Yok, yayını beğeniyor arkadaşlar ya, o artık o duyarlılık var. Arkadaşlarımız unutmuyor artık. Unutan da sonradan beğeniyor zaten. Biz söylüyoruz, sürekli söylüyoruz, arkadaşları rahatsız ediyoruz. Arkadaşlar 40 dakika oldu. Bence bu 40 dakika yeter. İşi tadında bırakalım. Farkındaysanız artık yayınları biraz kısa yapmaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlarımız çok şikayet ediyordu eskiden. 1 saat, 1 saat, 1,5 saat yapıyorduk ve birçok arkadaş gerçekten de çok uzun olduğu için izlemek istemiyordu. Ben de o yüzden böyle 35-40 dakikaya kadar indirdim haberleri. Kısaltmaya çalıştım. Çabuk çabuk gitmeye çalışıyorum. O yüzden kendinize çok çok iyi bakın. Yarın tekrar yeni bir yayınla umarım görüşürüz. Selamlar, saygılar hepinize. Dem baş, roj baş hevalno.